Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 19 Mayıs 2021 Ordu Kumru'dayız. Akasyalar tam açtı arkadaşlar. Şu akasyaları çekin. Akasyalarımız tam açtı. Arımızın önü de güzel bir akasyalık var arkadaşlar. Arılarımız dün bugün çok güzel çalışıyorlar. Bir durumlarını kontrol edelim dedik. İki katlı arımızın dedim arkadaşlar. Evet, bu kovanımın anası 2018 anası arkadaşlar. Bu sene 3. yılı. Hala maşallahı var. Bal verimi çok güzel olan bir kovanımız arkadaşlar. Şimdi hep beraber bir bakalım arkadaşlar. Evet, maşallah. Bayağı bir ağır bir çıta. Evet arkadaşlar. Akasyadan gelen nektarı buraya doldurmuş. Yavaş yavaş sırlamaya da başlamış. Maşallah güzel bir nektarlı çıta arkadaşlar. Bu da karakovan arkadaşlar. Artık bu saatten sonra bunları öremezler, örmezler. Bunları alacağım arkadaşlar. Gerek yok. Evet, anamız bunlara tek tük yavru atmaya başlamış arkadaşlar. İşte anamız da burada. 2018 anası arkadaşlar. 3. yılı. Bu sene en verimli çağının son yılı arkadaşlar. Ama bu anamızdan çok ekmek yedik arkadaşlar. Hiç de öldürmeyi düşünmüyorum. Kendileri ne zaman değiştirirse o zamana kadar gidecek arkadaşlar. Maşallah.
Evet. Full yavru atmış arkadaşlar. Şöyle şuralar günlük arkadaşlar. Şuralarda kapanmaya başlamış. Ana yukarıda çalışıyor arkadaşlar. Aşağıya inmiyor. Onun için ben de aşağıyla yukarı çıtalarını değiştiriyorum arkadaşlar. Full kapalı. Çıkmaya başlamışlar arkadaşlar. Çıkan yerlere de arımız bal basıyor. Nektar getiriyor arkadaşlar. Ay maşallah, bir ağır çıta daha. İşte olması gereken bu arkadaşlar. Üst tarafı bal kemeri, alt tarafta yavru alanı arkadaşlar. Olması gereken durum bu. Evet şöyle. Maşallah çok güzel. Bayağı ağır bir çıta. 22 tane kovanım var arkadaşlar. Geçen sene 8 tanesini bundan çoğalttım. Benim damızlık arım bu. Evet. Full kapalı arkadaşlar. Artık çıkmaya başlıyor. Şurada. Şuraya odaklayabilirsem. Yeni çıkmaya çalışan bir arımız var arkadaşlar. Ben de ona yardım edeyim. Evet. İşte doğdu arkadaşlar. Ona bir de hoş geldin diyelim. Evet. Full kapalı arkadaşlar. Paket. Yani 3 yaşında bir ana olmasına rağmen performansı çok güzel arkadaşlar. Evet. Maşallah.
Komple ballı bir çıta arkadaşlar. Yani artık sırlamaya doğru gidiyor. Yavaş yavaş sırlar arkadaşlar. Dolmaya başlamış. İşte akasya balı arkadaşlar. Biz burada asıl kestaneye çalışıyoruz ama bunlar akasya arkadaşlar. Evet. Bir de alt katı kontrol edelim arkadaşlar. Propolisle iyi yapıştırıyorlar. Ay maşallah. Artık ratlar ağırlaşmaya başladı. Bizde bundan sonra bel ağrısı bitmez arkadaşlar. Şöyle üstünü kapatalım. Buna tek tük nektar koymuş arkadaşlar. Polen depolamış. Bu tarafı boş. Evet, bunu da bir hafta önce koymuştum arkadaşlar ham mum olarak. Şişirmişler. Nektar basmışlar bunu. Pardon, polen basmışlar arkadaşlar. Alt katı polen stoğu haline getirmişler arkadaşlar. Ben üstten günlüklü çerçeveleri alıp alta koyacağım. Altta boş çıtaları yukarı çekeceğim arkadaşlar.
Evet. Bunlar, evet, anamız aşağıya inmiş arkadaşlar. Buralara da tek tük yavrular atmış. Demek ki aşağıya inecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alt kata görüyorsunuz. Bal taşımış arımız. Nektar taşımış arkadaşlar. Alt katı polen ve nektar stoğu olarak. Yani biz üst katın olmasını istiyoruz ama kestane balına 20 gün kalıncaya kadar ana arı ızgarasını koymak istemiyordum ama koydurtturacaklar arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Tamamen polen stoklamışlar. Tek tük de bal getirmişler arkadaşlar. Evet, anamız aşağıya inmiş. Tek tük bunları atmış ama arkadaşlar. Tek tük. Bunu bayağı bir günlük doldurmuş arkadaşlar buna. Evet. Bu altta kalabilir. Evet, tamamen polen stoklamış arkadaşlar. Burada da anamız tek tük yavru atmış. Evet.
Arkadaşlar şunu görüyorum ki anamız yukarı doldurduğu zaman büyük ihtimal aşağıya geçecek. Çünkü buralara tek tük yavru atmış, uğramış. Bunun bir yüzünü neredeyse komple doldurmuş arkadaşlar. Onun için aşağıdan yukarıya çıta çekmeyeceğim. Evet, bunlara da tek tük yavrular atmış arkadaşlar. Son çerçeveye bakmayacağım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Anamızın bulunduğu çıtayı aşağıya alalım arkadaşlar. Anamız şu çıtadaydı. Eğer başka yere geçmediyse. Yok, bunda değil. Şu çıtadaydı arkadaşlar. Buraya yavru atmış çünkü atıyordu. Evet. İşte anamız da burada arkadaşlar. Arkadaşlar bu çıtayı aşağı alacağım. Şöyle tam göbeğe koyacağım arkadaşlar. Anamız yukarı çıkıncaya kadar bir müddet burada yavru atsın arkadaşlar. Bunun yerine yukarı bunu aldım arkadaşlar. Evet, bunu da aldığım yere koyuyorum. Evet arkadaşlar.
Şöyle bir de temizlik yapalım. 2, 4, 6, 8. Bir ham mum daha koyacağız arkadaşlar buna. Şu an elimde ham mum yok burada yanımda. Şerbetliğini de koyalım. Buna bir ham mum daha koyarız arkadaşlar. Bal mevsimine böyle girer. Bir de ızgara atarız arkadaşlar. Ben kestane mevsimine 20 gün kala, 25 gün kala bu sene ızgaraları atmayı düşünüyorum. Kestane 20'si ile Haziran'ın 20'si ile 25'i arası açıyor arkadaşlar. 1 Haziran gibi. Yani bir 10-15 gün sonra ızgaralarını koyarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arımızı kontrol ettik. Durumu böyle. Güzel. Bu sene Allah nasip eder. Havalar da iyi giderse bu arımızdan her sene olduğu gibi yine güzel bir bal alırız arkadaşlar. Allah hepimize bereketli bir yıl geçirmeyi nasip etsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.